Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Dostlarım, bu videoda sizlere yine MediaMarkt'ta arkadaşlar fiyat performans kalite anlamında alınabilecek, kaçırılmaması gereken bir laptop var. Özellikle altını çize çize vurguluyorum. Bu ürün sponsorlu, firma destekli bir ürün dostlarım. Normalde fiyatı on bir bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye satılıyordu. E, şu an laptopta arkadaşlar sekiz bin dokuz yüz kırk dokuz lira, bu zamana kadar indiği en dip fiyat diyebilirim. Bir çalışan olarak, bir Lenovo çalışan olarak bunu sizlere tavsiye edeceğim. Cihazın e, arkadaşlar en önemli özelliği nedir? E, bir nokta altmış beş kilogram ağırlığı var. Çok kompakt, şık, güzel bir tasarıma sahip. bin dokuz yüz yirmi bin seksen I P S bu fiyatta bin dokuz yüz yirmi bin seksen I P S kaliteli bir ekrana sahip. Bu çok önemli. Renkleri doygun, canlı, güzel gösteriyor arkadaşlar. T N ekranlara göre bilginiz olsun. Bir diğer can alıcı özelliği arkadaşlar, altı gerçek on iki izlek yapılı, çok uzun vadede kullanabileceğimiz e, Intel'in Core i beş on bir otuz beş G yedi, on bir altmış beş G yedi, i yedi on bir altmış beş G yediden daha güçlü performans verebilen, çoklu çekirdek performans daha güçlü olan Ryzen beş beş bin beş yüz U işlemcisi mevcuttur. Bu işlemci hem performans anlamında hem de çoklu çekirdek render gibi işlemciyi yoran işlemlerde gerçekten güzel performans verecektir bizlere. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Cihaz sekiz gigabayt RAM'e sahip, dört gigabayt anakarta entegre, dört gigabayt çıkarıp bir sekiz takıp maksimum on iki gigabayta kadar RAM update'i yapabiliyorsunuz. Bunun bilgisini vereyim. beş yüz on iki gigabayt N V M E M iki yirmi iki seksen slotuna bağlı şekilde olmak şartıyla M iki S S D kullanılmıştır. iki bin beş yüz okuma, iki bin civarı yazma testlerini yaptım arkadaşlar. Böyle bir hız bize veriyor. İçinde A M D'nin baktığımızda bir grafik birimi yer alıyor. Ee, baktığımızda bu grafik birimiyle ne yaparsınız arkadaşlar? A P U grafik birimi e, dual kanal olduğu için zaten güzel performans verecek. Ben bunun oyun testini yaptım. World of Tanks'ta bin dokuz yüz yirmi bin seksenler normal ayarlarda, orta ayarlarda akıcı bir şekilde oynayabiliyor. Ee, G T A beşte kırk elli F P S arası bin seksen p düşük ayarlarda oynayabiliyor. Valorant'ı yüz yirmi yüz otuz F P S'lerde oynayabiliyor. C S G O'yu keza öyle o şekilde açabiliyor. Yani bu laptop arkadaşlar oyun konusunda da başarılı diyebilirim. Bizim e, basit e-spor oyunlarda işimizi görür. Ağır oyunlarda ise düşük ayarlarda olmak şartıyla bin seksen p ya da H D çözünürlüğe çekerek akıcı şekilde oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. E, Adobe'nin birçok programı kullanabilirsiniz. E, Photoshop, Premiere, After Effects, InDesign, işte birçok programı kullanabilirsiniz. Mühendislik programları kullanabilirsiniz. Kesinlikle sizlere bir sıkıntı yaratmaz. Çok profesyonel işlere giremezsiniz ama kesinlikle laptop fiyatına göre tek kelimeyle muazzam diyebilirim. Intel'in dediğim gibi on bir otuz beş G yedi, i yedi on bir altmış beş G yedi işlemcilerine e, kıyasla daha performanslı bir işlemci diyebilirim. Çoklu çekirdek performansı. Bunun C P U Z e, skorlarında test yaptım arkadaşlar. Çalıştığım iş yerinde özellikle söylüyorum. Ürün firma destekli dedik. E, ürünün bir diğer öz-, genel özelliklerinden bahsedeyim. Type-C çıkışı mevcut arkadaşlar. Kamerası şöyle sürgülü, açılıp kapanabilen güzel bir kameraya sahip. Bakın şöyle göstereyim. Şurada görüyorsunuz. İster kapatır ister açabilirsiniz. Hızlı şarj teknolojisi mevcuttur cihazın. Şurada ışık klavye özelliği, fonksiyona basarak, boşluk tuşuna basarak açıp kapatabiliyorsunuz. İki kademe ışık klavye özelliği var. Ee, şu açma kapama yerinde parmak izi özelliğini ekstra eklemişler. Yatay yekpare menteşe veriyor. Bu da ne avantaj? Kasaya komple bağlı.
E, daha sağlam, daha dayanıklı, e, bize bir menteşe imkanı sunuyor. Ben, e, şöyle diyeyim, hiçbir geri dönüş almadık bu menteşelerden. Lenovo daha önceki birçok modelinde bu menteşe, e, olayını kullanıyor. Kesinlikle bir sıkıntı yaratmıyor. Çerçevesi şık, güzel bir kompakt dizayna sahip arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi pilinden de bahsedeyim. Bunda baktığımızda burada kırk beş watt saat pil kullanıyor. Lityum polimer. E, buna kadar bize pil ömrü verir. Yani sekiz dokuz saat arası pil ömrü verir ama zorlu işlemlere girdiği zaman dört saat üç saate düşebilir. Bunun bilgisini vereyim dostlarım. E, yapacağınız işlemle ilgili tamamen. Hızlı şarj teknolojisi mevcut dedik cihazda. iki tane U S B çıkışı mevcuttur. Ethernet çıkışı yok. Bilginiz olsun. E, alacak arkadaşlara da hayırlı olsun. Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. E, bu gibi tavsiye, fiyat performans, laptop, kasa, e, ekipman, e, önerileri için kanala abone değilseniz abone olup destekçi olsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
It's all about humanity.
Hoşça kalın.
About human. All about. It's all about humanity.